Yüksek Divan Kurulu'nda kürsüye çıkan Ali Koç gayet ılımlı açıklamalarda bulundu. Başkanlık değişimi yaşadık, bir taraftar olarak ilk defa karşınıza çıkıyorum. Seçim sonuçları hayırlı ve uğurlu olsun. Sadettin Saran ve ekibini bir kez daha tebrik ediyorum. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Bize yapılanın aksine şu anki görevimiz yeni seçilen başkanımıza destek olmak.
Seçim gününde yönetime izin verilmesi gereken maddelerin ısrarla önemli olduğunu söyledik. Kulübün faaliyetlerinin kilitleneceğini söyledik. O günün atmosferiyle bunlar geçmedi. Onaylanmazsa neler olacağını Murat Bey anlattı. Hesap bizim kazanmamız üzerineydi ve kazanmamız halinde bizi kitlemekti. Bunun ne kadar zararlı olduğunu gördük. Yedi kez onaylandı, sekizinci de reddedildi. Bunun için lobi yapmak, insanların kafasını karıştırmak, Fenerbahçe'ye kötülük yapmaktır. Murat Bey hisse satmama gibi düşüncelerin olduğunu söyledi. Bizim de böyle bir amacımız olmayacaktı. Ancak sermaye artışı için de bu izinler önemli. dört nokta sekizlik hisse konusu var. Sanki ben almışım gibi ve sanki gizli gibi. Citibank ile bu anlaşma yapıldı. Altında art niyet aranmasının amacı nedir? Bizim dönemimizdeki şampiyon olamadık, bizden sonrakiler de şampiyon yapmasın duruşunda olmayacağımızın teminatını hepinizin önünde vermek istiyorum. Bu kafa yapısındaki Fenerbahçelilerin de kim olursa olsun Fenerbahçeliliğinin sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Günün sonunda kazanan yönetimler değil Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe kişisel hesapların kulübü değildir. Bizim görmediğimiz desteği Sadettin Saran Başkan'a vereceğimizi buradan söylüyorum. Allah yollarını açık etsin diyerek sözlerini noktaladı. Ardından kürsüye Aziz Yıldırım çıktı ve konuşmasından kısa bir süre sonra tartışmanın fitili ateşlendi. Aziz Yıldırım, Ali Bey konuştu. Çok iyi konuştun Ali. Hep içinde kalan Aziz Yıldırım'ı dışa vuruyorsun, vurma, yanlış yapıyorsun. Ben hiçbir zaman Fenerbahçe kötü olsun dediysem, arkadaşlarım da bunu söylediyse şerefsizim. Bunu bizim aleyhimize söyleyen de şerefsizdir. Biz hayatımızı Fenerbahçe'ye verdik. Biz kimseye düşman değiliz. Fenerbahçe'ye nasıl düşman oluruz ya? Bugün satalım, şunu yapalım denilen her şeyi Aziz Yıldırım ve arkadaşları aldı diyerek açıklamalarına devam etti. üç Temmuz sadece Fenerbahçe'ye yapılan operasyon değildir. Bu ülkeye yapılan operasyonun başlangıcının devamıdır. Biz Fenerbahçe'nin düşmanı değil, Fenerbahçe'nin kendisiyiz. üç ay sonra çok değişik konuşacağım. Ülker ile ne anlaşması yaptınız? Gelin açıklayın. Hiçbir şey bilmiyoruz. Onay istiyorsunuz. Emlak Konut ile ne anlaşması yaptınız? Oradan kaç para gelecek? İki arsa yüz elli milyon euro değerinde. yetmiş milyon euro gelecek herhalde. Bu parayı ne yapacaksınız? Bu konuları anlatın. Faiz ödüyoruz. Rakamları açıklayın. Burayı satıp Bankalar Birliği'ne ödeyeceğiz deyin. Faiz ödeyeceksiniz. Banka müdürü söylüyor. Satın yetmiş milyon euroya bankayı kapatın. Sonra Ülker arazisine yavaş yavaş bir şeyler yapılır.
Böyle anlatırsanız hemen el kaldırırım. Sen bunları benim yanımda öğrendin yani. Yoksa ben neden karşı olayım?
Ben
Yetki aldım ancak Fenerbahçe'nin malını satmadım. Arsa aldım. iki yüz milyon doların üstünde arsa geliri var. Siz de arsa alın, kulübe bırakalım. Divan kuruluna takım elbise, kravat ile gelmenizi rica ediyorum. Yazın geldim, havuzdan çıkmış ve şortla gelenler vardı. Olmaz, bakın burada kameralar var. Her şey çekiliyor şeklinde açıklamalarda bulundu ve sözlerini noktaladı. Kürsüden indikten sonra Ali Koç'a yönelen Aziz Yıldırım, beni unut, bak beni unut, basın var, ben çıkınca söyleyeceğim.
Ali Koç
Aziz Yıldırım, ama unutmuyorsun. Ali Koç, sağlığınıza çok üzülüyorum, Allah yardımcınız olsun. Aziz Yıldırım, ilaçlarımı aldım, çok iyiyim tamam mı şeklinde diyalogda bulundu. Ardından kürsüye Hakan Bilal Kutlualp geldi ve açıklamalarda bulundu.
Hakan
Bilal Kutlualp, Sadettin Saran ve ekibini tebrik ediyorum. Hepimiz yanında olmalıyız. Sadettin Bey az farkla kazanıldı denildi ama Aziz Bey de bir oy farkla kazandı ve Fenerbahçe'ye çağ atlattı. Sadettin Bey de iyi işler yapacaktır. Fenerbahçe tarihinin en büyük futbolcu maaş bütçesiyle karşı karşıyayız. Bugüne kadar görülmemiş rakam. Bir kaleci aylık bir nokta bir milyon euro maaşı var. Bunlar sürdürülebilir şeyler değil. Gelirleriniz artmazsa sürdürülemez. Gelir yoksa mecbur gayrimenkul satacağız. Yapılması gereken şeylerden biri bu duruma düşmemek için popüler işler yapmamak lazım. Jose Mourinho için seçim kazası denildi. Seçim kazanmak için bunları yapmayacağız.
Şekip
Başkan ağırladı bizi kulüpte. Yeni başkanın resmini neden asmadınız dedim. Başkan sadece Atatürk'ün resmi asılsın, tek değişmeyecek odur demiş. Bunun için teşekkür ediyorum diyerek sözlerini ardından kürsüye Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Sadettin Saran geldi.
noktaladı.
Sadettin Saran, geçmiş tartışmalar Fenerbahçe'ye yakışmıyor. Ne Ali Başkan ne de Aziz Başkan'ı hedef alan bu söylemler kulübü bir adım ileri taşımaz. Bizim artık birbirimizi anlamaya ihtiyacımız var. Fenerbahçe'nin kurtuluşu birlikte akıl yürütmekle mümkün. Sayın Aziz Yıldırım'a çağrım şu: kulübe gelin, tüm belgeler orada. Soru işaretleriniz varsa bunları masada konuşalım, birbirimizi yıpratmadan.
Fenerbahçe'nin adını
Başarı, güven ve istikrarla anılan bir marka haline getirmek istiyoruz. Fenerbahçe'nin potansiyeli bugün görünenin çok daha ötesindedir. Kulübün tüm alanlarında durum tespitini yaptık. Seçim vaatlerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Her şey planlı, organize ve şeffaf şekilde ilerliyor. Bu emeğin görünür karşılığı futbolda alınacak sonuçlardan geçiyor.
Domenico
Tedesco'yu göndermek en kolayı olurdu. Ama doğru karar olmazdı. Futbolculardan gelen hoca gitti hissi yaratmak aidiyet hissini yaralardı. Biz istikrarı korumayı tercih ettik. Herkesi dinliyorum ama baskıyla, tribün duygusuyla, sosyal medya ile karar veren bir yönetici değilim. Sahaya ve takımın çıkarına bakarım. Anlık kararlar kısa vadede alkış getirir ama uzun vadede istikrarı bozar. Bizim hedefimiz kalıcı bir düzen kurmak. Sezona ne yazık ki doğru antrenman programıyla başlanmamış. Bu suçlama değil, tespit. Mazeret olarak değil, sorunun kök nedenini anlamak için söylüyoruz. Farkı kapatacak bir program devreye aldık. Sezona yeterince hazırlanmamış takımla devam etmek kolay değil. Milli ara bizim için bir dönüm noktası oldu. Yükleme yapıldı, oyuncuların durumu değerlendirildi. Takımdaki inanç yavaş yavaş oluşuyor. Bu takımın ayağa kalkacağına inanıyorum.
Kadro dışı kararı bir cezalandırma değil, takımın disiplin hatırlatması. Bu olayın uzun vadede takımı olgunlaştıracağına inanıyorum. Takım içinde her şey konuşulur ve çözülür. Dışarıya sadece inanç yansır. Bir şeyleri yıkmak için değil, düzeltmek için geldim. Eski yönetimi zan altında bırakan bir takım haberler yapılıyor. Kulübümüzün bilgisi dışında el altından yaptığı bir anlaşma söz konusu değildir. Tüm futbolcularımızın sözleşmeleri şeffaf şekilde denetlenmekte ve yapılmaktadır. Önümüzdeki hafta iki yeni sponsorluk anlaşmasını heyecanla paylaşmayı bekliyoruz, diyerek sözlerini noktaladı. Eski Başkan Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ı masasında tebrik etti.